Ha o dibe.
Böyle.
O böyle yazık yavrum biliyor. Az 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 alıyor.
Bak bunu galiba bunun için kullanıyorlar.
Aynen evet.
Aa, cuk diye kesti ha. Çok iyi.
Kesti mi?
He.
Aa evet. Nasıl güzel kesti bir şey gibi. Nasıl da salam.
Pürüzsüz.
<laughs> Evet. Seda salam.
Vallahi dur bakayım. Ya bunu da şimdi hiçbir fikrim yok ne yapacağıma dair.
Kömürlüğün dibine kadar be ya.
Ama buraya nasıl geçecek? Bak çöpe azıcık eğince kurumuş.
Evet çıkıyor. Aynen.
Ben çok severim.
Bunlar uyumuş mu?
Şimdi ben bu hamuru çıkardım komple.
Salonu açtım, televizyonu açtım.
Yani şimdi ben bunu direkt dümdüz yapacağım mı?
He.
Islatmama gerek var mı? Yoğurmama gerek var mı?
<laughs>
Şimdi bu altı bence iyi değil mi? Ablam dedi ki hem kahve içeyim hem Nescafe içeyim.
Hayır sanki geldi işte.
Yeter.
Şimdi bunu açacakmışım.
Ha.
Az oldu ama herhalde. Biraz daha olmalıymış. Tamam. Bu çok inceldi. Yani ay. Şöyle saracağız bunu işte.
Ay çok üzüldüm o geçen günkü o şey olmadı diye.
Ne?
Hmm. Tulum vardı ya çok güzel.
He.
Bitmiş bahçesine.
Başka bak sen. Bak orada o tarz sitelerde bir sürü çeşit oluyor gene. Hı?
Baktım da şey yapamadık.
Bence bunu biraz ıslamalıyım ya.
Aynen evet.
Çok kurudu bir de.
Defne'ye soralım. Defne biliyor ya. Ay nasıl güzel yapmış Defne. Bana yaptı getirdi bak.
Defne'den ders alayım. <laughs> Vallahi ciddi.
Vallahi evet. Bilsem evde olduğunu. <clears throat> Defne!
Derya gitti mi?
Yok. Defne!
Ne?
Alt üst eşofman.
Hmm.
Abi dedi gel girelim LC Waikiki'ye. LC Waikiki'ye girdik. Aynı eşofman altı aynısı. Kaç para aldık? 160 mı 140 mı ne?
O bile pahalı da işte artık bu pahalılığa göre normal artık o fiyat.
Ama artık Seda normal eşofman altları. <laughs> Ay yo yo her türe.
Hani bir kadının oğlu değil. Senin tanışın erkek.
Her türe geliyor ya. Mertcan! Gelecek mi Meyrem ablaya?
Buradayım.
Neden? Kitap okuyorsun.
Hele kurban.
Allah! Öldüm. Öldüm. Ne okuyorsun annem? Adı ne kitabın?
Kurtlar Vadisi. Oo, Aferin benim oğluma.
Kurtlar Vadisi'ni izliyor muydun Nurcan abla? Bir de.
Sever, sever. Biz öyle entrika şeyleri <laughs> severiz Mertcan. Başka ne okuyan annem? Neler varmış? Ha şey resimde ne var? Kim var resimde? Ha? Sen varsın.
Şeyde mi? Biz oradan aldık sanki ya Nurcan abla. Şeyde aşağıda böyle yer yerde.
Ha, aşağı girişte.
Şimdi bakayım bunu.
Aa evet maşallah çok güzel Seduş. Ama Seduş'um altını şey yapacağım.
Çok uzun. Altını da aratmam lazım.
Evet. Ay sen onu yap bir kere de altını daraltırsın.
Hayır, bunu mu büyütsem diye düşündüm.
Seda o büyütme dar uzun sanki o biraz oldu. Değil mi?
Evet.
Oku annem oku. İnceltsene birazcık daha istersen.
Bence şuradan kırpayım, buraya ekleyeyim.
Ha aynen.
Ha?
Nurcan abla, anne yüksekliği nasıl?
Aa iyi. Değil mi Meryem abla bak.
Hem kahve içeceğim dedi hem şey.
Değil mi? İyi iyi.
Tamam güzel anne.
Hı hı. Ama Seda sanki bir
Bir tık daha mı?
Dar.
dar, bir tık daha böyle inceltsene şeyle birazcık.
Ya.
Nurcan abla kuruyacak ya biraz daha.
Ha doğru.
Küçülecek. Çatlamasın diye. Bir de elime kırılmasın.
Defne'de vardı esasında o kısa merdanelerden.
Yok kız, bu idare etti. Ben daha gömülür diye düşündüm ama şeye de gömülmedi.
Yok yok gömülmez.
Kızım o biraz dar.
Anne pay ekleyeceğim şuraya şimdi. Bunu buraya yapıştıracağım.
Şu kıyısından ekleyecek.
Hı.
Böyle çizgi. Çizgi çalışması aldık.
Bak bu sefer çok inceldi bu.
İnce olsun be kızım.
Hamur çok inceldi.
Seduş onu küçülteceksin yavrum. Onu küçülteceksin.
Onu küçülteceğim de Nurcan abla bu çok ince oldu ya. Değil mi? Şey çok iyi ama <laughs> şu çok iyi kesiyor. Kesmezmiş gibi geliyor.
Ver ver Nurcan azıcık şurada yere vurarak bir şey yap.
Hı. Ah. Hı, evet doğru dediğin gibi Meryem abla. Baksana sen şey nasıl yapmış dersin.
Şunları göstereyim kameraya.
Ama
<laughs> 90. Tamam göster.
Ne?
<laughs> Sana da göstereyim. Gülüm al bak iki tane <laughs> kullanırsın.
<laughs> aman Sedacığım canım.
İki tane fırça. Bilmiyorum <laughs> nereye çektiğinde hiçbir fikrim yok. Bir açıyormuşum şu tarafı çekiyor yan tarafı.
Sen konuş ben bakarım sana. Tamam koparıyormuşum bunu. Sonra Seda benim kafamı koparıyormuş.
Kopar canım. Sanki her gün kullanacağım Nurcan abla. <laughs> Çok lazım evet.
Yapacaksın. Müşteri buluruz ayol Allah Allah. Sen yap da. Bakmışsın Seda'ya. Aşağıyı boşaltıyoruz Seda'ya. Şey yapıyoruz aşağıyı. Yazın.
O atölye.
Atölye.
Mertcan yanında.
Mertcan yanında sana kitap okuyor.
<laughs> Vallahi çok Yarın terapi gibi terapi Nurcan abla.
Hayır. Mertcan'ı öğretir, oklavayla açtırma.
Aynen doğru, evet vallahi. Hayır. En azından el kasları gelişir, böyle bunları sıkar.
İşte dedim ya. Yok, oklavayla.
Aynen.
Gelsin beraber öğrenelim işte.
Evet.
Mertcan gel seramik öğrenelim.
Aynen. Ya da şu bahçeye kalın bir kilim yere
Ay.
Evet.
yazın. Ağaçlar da gölge ya Seda. Vallahi çok güzel olur.
Yapar.
Değil mi Meryem abla şöyle şuraya?
Ay.
O genişlik de yeter zaten.
Yeter yeter.
Nescafe'ye de kahveye de yeter.
Heh.
Bu sefer oldu herhalde kızlar. Ne diyorsunuz?
Evet.
Yalnız o içindekini düzle öyle şey yapalım.
Hani sadece ölçüsüne bakıyorum şimdi.
Sen onu esasında biraz daha geniş bir şey olacak çanak.
Onun için dedim işte.
Yo o da derin de böyle biraz daha yatsı olsa daha iyi olur.
Tamam.
Evet.
Burası dışarıda kalır.
Hı.
Burası dışarıda. Şurada bir yamukluk var da sonuçta el işçiliği ve bu kadar olur yani.
Olsun. Onu yamuk olan tarafı tabana getir.
Şimdi nasıl olacak biliyor musunuz?
Hı.
Şimdi şunların diplerini bir çentikleyeceğiz biz. Birbirlerini tutsunlar diye. Şöyle.
Tutması için mi?
Biraz bozacağız yani. Sırf düz.
Hmm.
Ne gelsin şuraya.
Ucu ucuna getirme. Onu da bak çentikle iç içine getir.
En fazla şu kadar olacak anne.
İşte çentikle birbirine girsin kızım.
Şimdi zaten onları ben en son bir daha rötuşlayacağım yani. Şekillerini düzelteceğim onları. Çentikli yeri dışarıda kalacaktı ama neyse.
Tamam işte oldu.
Bunu da buraya oturtacağım.
Onun altını azıcık yukarı doğru kıvırttırıp yapıştırabilirsin.
Ne yapacağım anne?
Yukarı doğru kıvırttırıp yap.
Öyle yapacağım işte. Fazlalığı zaten birleştirmek için kullanacağım. Fazla geleni. Hı. Islatıp. Şöyle elimle yapayım.
Evet evet, ilk defa yapış ya.
Şimdi ortaya koysam aslında. Şimdi. Hı. Bunu da geri bu taraf. Ya da böyle mi bırakayım? Dışarı doğru mu bırakayım?
Yok. Güzel değil.
İçeri doğru mu geri?
Ya onu kes düzle iyice.
Evet. Hı.
Kahve içsen köşelere yapışır kalır o kadar temizleyemezsin. Hani bardağın içi biraz daha böyle oval oluyor ya.
O zaman şeyin dışıyla düzleyeceksin. Geniş tarafıyla tahtanın.
Şimdi ben diyorum ki şu elimi ıslatayım bence. Şunları şöyle dışarı doğru, içeri doğru bükemezmişim.
Öyle.
Şöyle.
Hı. Evet.
Öbür elini de ısla içten bas, şey yap.
Nasıl?
Dedim ya sana balça sür diye.
Tabii öyle dedi ya Meryem abla, anlamadın sen.
Duymadım.
Tabii süreceksin sonra elinden
Yapıştırırken de sür balçığı dedim ya, sürmedim.
Duymadım yani.
sür.
Daldım yani, düşündüm.
Ha, oraya da sür Seda.
Hocam biraz şeklini düzelteyim.
Aha, evet.
Seda, onun en basiti ne bilir misin? Git annem içeriden bir tane kupa al ya da su bardağı.
İçine oturt değil mi?
Onun içine oturtur. Tabanda düzelt.
Ha, aynen. Ona göre Seduş.
Hem daha düzgün yapıştırırsın.
Evet. Dediği gibi bak git onu yap. Git onun gibi geniş bir bardak al gel.
Kupa şeyli
Ben de diyorum ki sanki böyle oval bir şey düşünüyorum şu an, ucu böyle. Şöyle sokturayım, hiç elimi sokmadan sadece ucu top top bir şey.
oval bir şey değil. Bak şunun ucu girer oraya. Senin dediğin gibi düzeltir. Onun değil ha onun. Düzeltir onu. Bak o ucu, o ucu değil, öbür ucunu. İnce tarafını.
Öyle değil anneciğim. Ben diyorum ki bak zaten bu şu an böyle ya.
Ha?
Top gibi bir şey olsa diyorum şunları şöyle şöyle şöyle. Daha oval olsun, anladın mı sen?
Annem de diyor ki bardak koy diyor, bardak.
Bardağın dibi düz ya anneciğim.
Anne buna göre bardağı nerede bulacağım ben?
Senin geniş bardağın var ya.
Bir saniye kızım, bir saniye buyurun.
İyi sen bildiğin gibi.
Bir saniye müsaadelerinizi rica ediyorum.
Ben karışmıyorum.
Beceremezsem o taktiğe geçeceğim. Şimdi bir kafamdakini bir deneyeyim.
Değil mi?
İnce onun ağzını bir şeyle kes.
İnce derken?
Çok aşırı ince kızım ağzı.
Kes derken neyini keseceğim anne?
Makasla böyle kes düzle kalınlaşır. Orası kırılı kırılı verir. İnceltmiş yine orayı.
Buradan içer ablam da. Bak biraz kalın. Hatta da biraz şöyle şöyle eğim verelim.
Kulüpsüz mü yap? Kulüpsüz mü yapacak?
Böyle. Şekli böyle. Şaka çok çirkin gözüküyor.
Ha? Seda, kulüpsüz mü yapacak?
Evet. Kulpsuz kupalar bu aralar çok hoşuma gidiyor. Hem de daha kolay.
Tamam da ablana kulüp.
Şöyle güzel yapış.
Ben kolları sıvadım.
Sıva bakalım. Yani. Ha?
Ne yapabilirim?
Neyle yapabilirim?
Ben kendime su bardağı yapacağım. Olur mu ya?
Hadi bakalım. Bilmiyorum olur mu?
Olur mu ya?
Yapıp su bardağı genelde cam oluyor ama sen bilirsin tabii.
Bunu düzüm. Aa, oyuncak top olur mu bundan büyük? Gerçekten oluyor mu?
Oyuncak top kuruyacak Mete, tahta olacak. Şey sert olacak. O nasıl olacak oyuncak top onda?
Ben bunu yapacağım.
Yatak Açacak.
Neredeyse şunları ne için kullanıyoruz?
Ne o?
Bunları.
Kesmek için, şekil vermek için hangi işine geliyorsa.
O zaman ben
Açmak için oklavayla açacağız.
bunu ıslatıp da mı açacağım?
Hayır, öyle açacağız.
Kötü yaptım. Çok yanlış bir şey yaptım hatta.
Hı.
Ben bittim. Şunu da ayırabilir miyim şöyle?
Bilir miyim? Çıkıyor. Ben şurası.
Ben sana ıslatma dedim ama sen bilirsin.
Çok zor çünkü böyle düşüyorlar.
Tamam. Gidiyoruz.
Şurası bozuluyor.
Sen şu an ne yapıyorsun ben anlamadım ben.
Tabak. Tabak yapmayı düşünüyorum.
Ben şöyle döndüreyim, sen böyle hızlı şekilde yap. Var mısın? İyi dedikler. Hazır mısın? Hızlı böyle böyle böyle.
Şurası koptu.
Siz takıla durun o zaman.
Tamam.
Ben gidiyorum. El sallayın. El salla Mete.